Evet Eymen, hadi bakalım şimdi tişörtünü tak, tişörtünü tak bakayım. Tak tak onu tak, iyi tak. Tak bakayım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba Eymen. Bugün tuvalet kağıdının rulosundan bebek yapacağız. Eymen'le beraber hemen videoya başlıyoruz. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Evet Eymen, öncelikle Eymen onu sonra yapacağız babacığım. Onu tamam mı? Sonra toplara yüz yapacağız. Emoji yapacağız. Çok güzel bir video olacak babacığım. Öncelikle şimdi ruloya bir kol yapalım. Tak kolunu babacığım. Evet. Eymen şimdi kolunu takacak. Rulonun kağıda takacak şimdi. Evet. Aferin benim oğluma. Evet. Şimdi kolu yaptı. Ruloya bir kol yaptı. Şimdi de Eymen kıyafet yapalım mı kıyafet? Tamam mı? Evet. Bizim burada bir stickerımız var. Buna şimdi kıyafet yapacağız Eymen'le beraber. O Eymen düştü. Eymen düştü. Hop yapalım beraber, hadi bakalım. Evet Eymen, hadi bakalım. Şimdi tişörtünü tak, tişörtünü tak bakayım. Tak tak onu tak, iyi tak. Tak bakayım. Bakayım nasıl oldu? Bakayım. Ha düştü. Bakayım. Oo, çok güzel olacak ha. Kıyafet de hazır. Çok güzel olacak. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Bir de kafasını yapalım. Hadi buna göz çiz babacığım. Önce gözünü çiz. Diğer gözünü de çiz. Diğer gözünü çiz. Diğer gözünü çiz. Tamam. Burnunu, ağzını çiz. Ağzını çiz. Ağzını çiz. Evet.
Burnu.
Burnun bu. Bir de ağzını çiz. Ağzını çiz.
Ağzını.
Ağzın yaptı. Bakayım. Vay çok güzel oldu Eymen. Bir de şuraya saç yap. Şuraya saç yap şuraya. Uuu, inanmıyorum, harika. Hadi şimdi kafasını koy bakalım. Kafasını koy. Kafasını koy buraya. Koy babacığım. Babacığım kafasını koysana buraya. Eymen babacığım bak şöyle koy babacığım. Şöyle aşkım. Şöyle ağzı burnu hep yamuldu bunun ya. Şöyle koyalım ha. Şuraya koy şuraya. Şuraya koy. Hadi bakalım. Evet evet. Acayip oldu ya bu. Bu nasıl bir şey oldu Eymen? Çok güzel oldu ha.
Şimdi kahverengi.
Şimdi
Kahverengi.
kahverengi mi? Ondan mı boyayacaksın? Eymen kafasını niye kopardın? Evet, balonu da altına doğru arkadaşlar yapıştırdık. Yapıştırıcımız yapıştıramadı daha doğrusu. Siz onu altına yapıştırın balonlarımızı. Altına pantolon gibi olsun. Şimdi kafasını koyalım ve güzel bir şey ortaya çıktı Eymen. Bu tuhaf uzaylı gibi oldu ya bu. Bebekten ziyade uzaylı gibi oldu. Şimdi bak bu kafayı çıkartalım. Yeşil devi koyalım. Bakalım bak nasıl oldu. Eymen bak bak bak. Bak gördün mü? Wow! <laughs> Eymen çok güzel oldu. Çok güzel oldu ya. Yeşil dev. Eymen harika oldu ya. Baksana. Bak yeşil devin kıyafeti gibi oldu ya. Yeşil kaza da oldu. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu nasıl bir bebek? Ay bebek düştü. Bebek düştü. Hemen emoji. Emojisi. <laughs> Hemen ya. <laughs>